Mesele nedir?
Gürkan Bey'le görüşecektim.
Haber verelim. Konu neydi?
Onu patronu söyleyecek.
Savcılık tebligatı var mı?
Başlatma lan tebligatına.
Lan kimsin lan sen?
Geç kaldık.
Ali bir şey öğrendiyse kimseye anlatmamalı.
Neval, sen arabasının yanında bekle. Eğer dışarıya bir şey öğrenmiş olarak çıkarsa işaret edeceğim. Artık iş sende.
Beyefendi böyle giremezsiniz. Beyefendi, beyefendi, beyefendi giremezsiniz.
Girerim bak, girdim bile. Polisim kızım ben, her yere her şekilde girerim. Gel bakalım Gürkan Beyaz, seninle konuşalım biraz.
Kimsin sen?
Polis dedim ya az önce, duymuyor musun sen?
Ne istiyorsun?
Helikopterin çatıda mı? Açık hava senin dilini çözer.
Ya ne yapıyorsun ya?
Yürü lan.
Ya bırak!
Lan hava alacağız, kes sesini.
Ya ne havası ya? Çekilsene be!
Bağırma, bağırma. Sağ sol.
Sol!
Bir dakika, bir dakika beyefendi. Ne yapıyorsun? Patron çatıya kilitledi. Adam zaten polis.
Ya tamam ya. Allah'ım ya.
Evet Gürkan Efendi, seni dinliyorum. Gazeteci Rıdvan senin helikopterinden suya atıldı. Bu işi kiminle yaptınız? Bu adamı niye öldürdünüz? Söyle bakalım.
Bak bu işten kurtuluşun yok, sana açık açık söylüyorum. Bu şerefsizler benim arkadaşımı kaçırdı. Şu an bütün emniyet peşlerinde. Eğer sen anlatırsan derdini bana, senin için ne yapabiliriz ona bakarız.
Esat müdürünün senin burada olduğundan haberi var mı?
Burada soruları ben soruyorum. Cevap vermediğin her an suçunu kabul etmiş oluyorsun. Cinayet senin helikopterinde işlendi. Bu ne demek biliyor musun? Müebbet yiyeceğim, farkındasın değil mi?
Bu iddialar çok vahim. Bunlarla ilgili elinde delillerin, kanıtların olmalı. Ya açılmış bir soruşturma varsa, savcı da çağırırsa ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Bu işin savcısı da benim, hakimi de.
Eğer bu söylediklerin doğruysa çok büyük bir gücü karşına alıyorsun demektir.
Hiç kimse devletten daha güçlü değildir.
Sen öyle san. Bunları devletten ayırt edebilmek öyle kolay değil. Ama yine de ben bildiklerimi anlatırım.
Aferin, anlat bakalım. Aç. Açsana.
Alo?
Ortağını özlediysen her şeyi anlatabilirsin Gürkan.
Anlamadım.
Biz sana ne dedik? Kim nerede ne yapıyor biz biliriz. Günahların sevaplarına ağır gelirse dostların gereğini yapar.
Hoparlörü al telefonu. Hoparlörü al lan şunu.
Tamam he.
Kimle konuştun lan? Cevap ver, kimdi o?